Sevgili seyirciler, milyarder iş insanı İzzet Garih'in hayatı gelen tehdit mesajlarıyla kabusa döndü. O saldırgan üst üste attığı tehdit mesajlarıyla yetinmedi, holding binasına kaçak yollarla girmeye çalıştı. Savcılığa suç duyurusunda bulunan Garih, sonunun bir suikasta kurban giden babası Üzeyir Garih gibi olmasından endişe ediyor.
Aracıyla bariyerleri kırıp holdinge böyle girmeye çalıştı. Milyarder iş insanı İzzet Garih'e tehdit mesajları atan saldırgan bununla da yetinmedi. Aracıyla bu saldırıyı düzenledi. Neyse ki saldırı girişimi bariyerlere takıldı.
Şüpheli iş yerinin önündeki bariyerlere son sürat hızla aracıyla çarptıktan sonra içeri girmeye çalıştı. Dubaların üzerinde kalan araçtan inen saldırgan güvenlik görevlileriyle kavgaya tutuştu.
Ünlü iş insanı İzzet Garih, enerji, finans ve turizm sektöründe faaliyet gösteren bir şirketin yönetim kurulu başkanıydı. Ancak takıntılı bir adam yüzünden hayatı kabusa döndü.
Ahmet Furkan isimli bir adam iş insanı İzzet Garih'e sosyal medya üzerinden ölüm tehdit mesajları atıyordu. İşte o mesajlardan biri de seninle birlikte tüm dünyayı ateşe veririm yazıyordu.
Peş peşe attığı mesajlardan beş gün sonra şüpheli soluğu holding binasında aldı. Saldırgan hakaret ve tehditler yağdırarak terör estirdi. Şikayet üzerine gelen ekipler saldırganı karakola götürdü. Ahmet Furkan adlı şüpheli milyarder iş insanı İzzet Garih'in kardeşi olduğunu öne sürdü. Pişman olmadığını söyleyen Ahmet Furkan adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Hala can güvenliğinin tehlikede olduğunu düşünen iş insanı soluğu savcılıkta aldı. İzzet Garih babası Üzeyir Garih'in suikaste uğrayarak hayatını kaybettiğini hatırlatarak sonunun babası gibi olmasından korktuğunu söyledi.